Eski sevgiliniz gelse affeder misiniz?
Asla affetmezdim.
Affettim. Bu sabah döndüm. Tam bugün saat 6'da döndüm, 5 saat önce. Herkese tavsiye ediyorum, dönebilirsiniz. Herkes dönerse bence çok mutlu olur diye düşünüyorum.
Hangisi olduğuna bağlı.
Tek bir kız sevdim şu zamana kadar. Onu kabul ederdim. Her şeyi de bırakırdım onun için büyük ihtimal.
Geldi, affettim, bir tur daha çaktı. Bir daha gelse büyük ihtimal bir tur daha çakar, o yüzden.
Asla affetmem.
Hayır, asla. Benden giden beni kaybetmiştir. Geride daha bulamaz. Benim gibisini de bulamaz. O yüzden keserim yani.
Affetmezdim.
Affetmezdim. Geçti. Bazı şeyler zamanında yaşanması gerekiyor. Geçiyor yani her şey.
Yok ya, affetmezdim.
Valla ben bir şey diyeyim mi? Okuduğum kitabı bir daha okumam. Kısacası ben böyle söyleyeyim.
Affetmem.
Affeder.
Muhtemelen evet.
Affetmem.